Bu videoda hiç olmadığımız kadar gerçekçi olalım. Bazı insanların sınırlarınızı test etmeyi ne kadar sevdiğini hiç fark ettiniz mi? Sözünüzü keserler, saldırgan yorumlar yaparlar ya da zamanınız ve duygularınız sanki onların keyfine bağlıymış gibi davranırlar. Üstelik bizden de gülümseyip geçiştirmemizi beklerler. Peki gerçekten de olmamış gibi mi davranmalıyız? Hayır. Bugün o tür günlerden biri değil. Size saygı duymayan insanlara katlanmaktan bıktıysanız bu video tam size göre. Bugün soğukkanlılığınızı koruyarak ve kendinize olan saygınızı kaybetmeden saygısızlıkla başa çıkmanın acımasızca dürüst ve belki biraz tartışmalı yollarını anlatıyorum. Kemerlerinizi bağlayın. Çünkü bu videonun sonunda insanlara çizginin tam olarak nerede olduğunu göstermek için ihtiyacınız olan her araca sahip olacaksınız. Hazırsanız şimdi başlıyoruz. 1. Sessizce bakma sanatı. İlk bölüme stoacıların bile nasıl sert olabileceğini kanıtlayan bir teknikle giriş yapalım. Sessizce bakma sanatıyla. Gerçekten mi? Sadece bakmak mı? Diye düşünüyor olabilirsiniz. Evet öyle. Bu konuda felsefenin ve psikolojinin gücüne güvenin. Birisi açıkça kaba veya saygısız davrandığında hiçbir şey onu uzun, sakin, tamamen tepkisiz bir bakıştan daha fazla rahatsız edemez. Bu neden işe yarıyor? Çünkü başkalarına saygısızlık eden insanlar genellikle bir tepki ararlar. Kekelemenizi, telaşlanmanızı, hatta belki de karşılık vermenizi isterler. Sizi kendi dramalarının içine çekmek, kendinizi sorgulamanızı ya da küçük hissetmenizi sağlamak isterler. Ancak onlara sadece baktığınızda söz yok, ifade yok, aniden güç dinamiği tersine döner. Belki bu biraz agresifçe gelebilir ama bekledikleri tepkiyi vermeyen biri hakkında derinden rahatsız edici bir şey vardır. Sabit ve sessiz bir bakış attığınızda tek kelime etmeden seninle bu oyunu oynamıyorum demiş olursunuz. Bu, parmağınızı bile kıpırdatmadan kontrolü geri almanın bir yoludur. Ve bazen bu sessiz bakış, söyleyebileceğiniz en net, en güçlü hayırdır. Size bu tekniğin sihir gibi işe yaradığı bir zamanı anlatayım. Geçenlerde apartman toplantısı için bina yöneticisinin evinde toplandık. Annem ve babamın hiç sevmediği, sürekli kaos yaratmaya bayılan bir komşumuz vardı. Annem ya da babam ne zaman konuşmaya çalışsa sürekli sözlerini kesiyordu. Bu tipleri bilirsiniz. Mutlaka herkesin böyle bir tanıdığı vardır. Gürültücü, kendine aşırı güvenen, herkesin onun bilgeliğini dinlemek için orada olduğunu düşünen. Araya girmeye çalıştım, kibar olmaya çalıştım ama durmadı. Stoacı kimliğim Marcus Aurelius'un sözüyle çalkalanıyordu. En iyi intikam düşmanınız gibi olmamaktır. Ama aynı zamanda diğer bir öğretisi de su yüzüne çıktı. Adalet, adaletsizliğe verilecek uygun yanıttır.
Sonunda oturduğum sandalyeyi bilerek sertçe yana kaydırıp ona baktım. Arkama yaslandım. Kollarımı kavuşturdum ve gözlerimi onun gözlerine diktim. Göz kırpmak yok, yüz ifadesi yok. Sadece 5 saniye boyunca baktım. Hiçbir şey söylemedim. Gerginliğin arttığını hissedebiliyordunuz ve en iyi kısmı şimdi geliyor. Toplantıdaki diğer herkes de ona bakmaya başladı. Ne yapacağını merak ediyorlardı. Sonra ne oldu biliyor musunuz? Rahatsız oldu, kelimelerinde tökezledi ve aniden benden başka bir yere baktı. Toplantının geri kalanında kimsenin sözünü kesemedi. O sessiz bakış herhangi bir kelimenin yapabileceğinden çok daha fazlasını yaptı ve sadece o anki davranışını durdurmakla kalmadı. O andan sonra anne ve babama karşı daha saygılı davranmaya başladı. Bazen insanlara kim olduğunuzu tek kelime etmeden göstermeniz gerekir. Başka bir örnekle devam edelim. Aldığınız şeyleri ödemek için bir markette sıra beklediğinizi düşünün. Sıra size geldi, kredi kartınızı çıkardınız ama bir sorun yaşandı. Belki bakiyeniz yetersiz çıktı ya da bankanızla ilgili bir sorun. Tam bu sırada arkanızdan biri yüksek sesle söylenmeye başlıyor ve şikayet ediyor. Hem vücut diliyle hem de homurdanmalarıyla sizi acele ettirmeye ve belki de utandırmaya çalışıyor. Geri çekilmek ya da kendinizi savunmak yerine yavaşça dönün ve bakışlarınızı o kişiye dikin. Öfkeyle ya da meydan okuyarak değil, karşısındakinin sabırsızlığının kendi yükü olduğunu, sizin yükünüz olmadığını bilen birinin dingin güveniyle. İşte hareket halindeki aktif felsefe budur. Epiktetos'un öğrettiği gibi, önemli olan başınıza ne geldiği değil, ona nasıl karşılık verdiğinizdir. Sessiz bakışlarınız şunu ifade eder. Beni rahatsız etme girişiminizden rahatsız olmamayı seçiyorum. Kendi değerime sıkı sıkıya bağlıyım. Biraz daha derine inelim. Çünkü bu bir güç hamlesinden daha fazlasıdır. Sessiz bakış sanatını benimsediğinizde bu onlara ve kendinize başkasının melodisiyle dans etmek zorunda olmadığınızı hatırlatmak gibidir. Kimseye duygusal bir tepki borçlu değilsiniz ve sizin değerinizi görmeyen insanlara kendinizi kanıtlamak zorunda da değilsiniz. Bu alanınızı, huzurunuzu ve saygınlığınızı geri kazanmakla ilgilidir. Çoğu zaman birisi saygısızlık yaptığında kendimizi savunma, davamızı anlatma ya da daha kötüsü olay yaratmak istemediğimiz için görmezden gelme dürtüsü hissederiz. Ama sessiz bakış sanatı öyle mi? Bu saldırgan olmakla ilgili değildir. Bu, ayaklarınızın yere bastığını, rahatsız olmadığınızı ve özür dilemeden kendi duygularınızı kontrol ettiğinizi göstermekle ilgilidir. Bu aynı zamanda sorumluluk da demektir. Başkalarına saygısızlık etmeye alışmış insanlar bunu genellikle düşünmeden yaparlar. Onlara hiç seslenilmemiştir. Başkalarına kötü davranmanın gerçek sonuçlarıyla hiç karşılaşmamışlardır. Onlara o sessiz, donuk bakışı attığınızda sanki bir ayna tutmuş gibi olursunuz. Birdenbire kendi davranışlarıyla baş başa kalırlar. Onlara hatalı olduklarını söylemiyorsunuz, gösteriyorsunuz.
Ve çoğu insan kendini böyle görmekten hoşlanmaz. İşte bu yüzden işe yarıyor. Bu sessiz bakış taktiğinin karşınızdaki kişinin geri adım atmasını sağlamaktan daha fazlasını yaptığını fark ettim. Aynı zamanda kendinize verdiğiniz değer duygusunu da güçlendiriyor. Sessiz ve hareketsiz bir şekilde orada durduğunuzda, karşınızdakinin sözlerinin ya da eylemlerinin sizi sarsamayacağını kendinize hatırlatmış oluyorsunuz. Eskiden kaba yorumlara sinirli bir şekilde gülen ya da birisi seçimlerimi sorguladığında kendimi açıklamaya çalışan biriydim. Ama dürüst olmak gerekirse bu sadece enerjimi tüketti ve kendimi daha kötü hissetmeme neden oldu. Birine sadece bakmayı öğrenmek, geri adım atmadan o sessizliğin odayı doldurmasına izin vermek, oyunun kurallarını değiştirdi. Küçük bir meydan okuma eylemi, sessiz ama güçlü bir öz saygı beyanı gibi hissettiriyor. Eğer birisi size kaba davranıyor, sınırlarınızı zorluyor ya da kendinizi değersiz hissettiriyorsa sessizce bakmayı deneyin. Sadece onlara bakın. Sakinliğinizin ağırlığını hissetmelerine izin verin. Bunun onları ne kadar rahatsız ettiğine ve sizi ne kadar güçlü hissettirdiğine şaşıracaksınız. Sessiz bakma sanatı, kendime sizin olumsuzluklarınızın içine sürüklenmeyecek kadar saygı duyuyorum der ve bu gönderilmeye değer bir mesajdır. 2. Cevap olarak stoacı sessizliği sanatı. İşte size inanılmaz derecede küçümsenen çok etkili bir gizli silah, sessizlik. Dünya sessizlik içinde bekleyebilenlere aittir diye yazmıştı Epiktetos. Her uyarının bir yanıt gerektirdiği sürekli gürültü çağında stoacılar derin bir gerçeği benimser. Sessizlik gücün yokluğu değil, en saf ifadesidir. Biri size saygısızlık ettiğinde en güçlü yanıtlardan biri hiç yanıt vermemektir. Şimdi ne düşündüğünüzü biliyorum. Sessizlik pasif hissettirir, sanki yaptıklarının yanlarına kalmasına izin veriyormuşsunuz gibi, değil mi? Ama gerçek şu, sessizlik pasif olmaktan çok uzaktır. Bu bir seçimdir ve bazen verebileceğiniz en cesur, en yüksek sesli cevaptır. Sabah işe gidiş gelişinizi düşünün. Bir sürücü yolunuzu kesiyor, çılgınca el kol hareketleri yapıyor, yüzü yol öfkesiyle buruşmuş. İçgüdüleriniz buna karşı harekete geçmek, onun kaosuna kendi kaosunuzla karşılık vermek için çığlık atıyor. Ancak o kritik anda farklı bir seçim yapıyorsunuz. Onların öfkesinin sessizliğinizin kıyısına çarpmasına izin veriyor, onun hiçliğe dönüşmesini izliyorsunuz. Bu zayıflık olarak görülmemelidir. Bu ustalıktır. Şimdi bunun neden bu kadar işe yaradığını açıklayalım. Başkalarına saygısızlık eden insanlar genellikle bir tepki beklerler. Bir kavga, bir gerekçe ya da kendi davranışları için bir tür onaylama ararlar. Ama sessizlik, sana enerjimi vermiyorum der. Etkileşime girmeyerek konuşmanın kontrolünü elinizde tutar ve onlara saygısızlığınızla eğlenmek için burada değilim mesajını vermiş olursunuz. Bu pasif bir kabullenme olmayıp benliğin aktif hakimiyetidir. Bazen iletişim kurmanın en güçlü yolu iletişim kurmamaktır.
Bu, onların sizin zamanınıza ya da kelimelerinize değmediğini sessiz ve ince bir şekilde hatırlatmaktır. Bir keresinde bu küçük iğnelemeleri yapmaktan kendini alamayan biriyle aynı ortamda bulunduğumu hatırlıyorum. Hakaretlerini şaka olarak gizleyen ve bunu zararsız bir eğlence olarak göstermeye çalışan biriydi. Bir gün sırf beni kızdırmak için kişisel hayatımla ilgili tamamen gereksiz bir şey söyledi. Önceden olsaydı kendimi açıklamaya çalışırdım. Hatta belki de bir yorumla karşılık verirdim. Ama bu sefer sadece ona baktım. Kaşlarımı kaldırdım ve hiçbir şey söylemedim. Sözlerinin havada asılı kalmasına, o garip sessiz duraklamayı hissetmesine izin verdim. Ve ne oldu biliyor musunuz? Ne yapacağını bilemedi. Bana baktı, sonra yere baktı, bir şeyler mırıldandı ve yoluna devam etti. O an benimle son kez böyle bir şey yapmayı denediği andı. Sanki ben tepki vermezsem elde edilecek bir güç olmadığını fark etmiş gibiydi. Sessizliğin güzelliği de buradadır. Saygısızlığı, onları arzuladıkları ilgiden mahrum bırakmasındadır. Bunu şu şekilde düşünün. Bir dağ zirvesi, içinden geçen bulutlardan rahatsız olur mu? Bulutlar ne kadar karanlık ya da fırtınalı olursa olsun, eninde sonunda geçip gitmek zorundayken, dağ kıpırdamadan, heybetiyle değişmeden kalır. İşte daha derin mesaj. Sessizliği seçtiğinizde kendinizi seçmiş olursunuz. Huzuruma senin benim hakkımdaki düşüncelerinden daha çok değer veriyorum demiş olursunuz. Ve bu sadece güçlendirici değil, devrimseldir. Çoğu zaman cevap vermek, kendimizi açıklamak, seçimlerimizi savunmak ya da açıkçası bize saygı duymakla ilgilenmeyen insanlara değerimizi kanıtlamak için baskı altında hissederiz. Ancak sessizliği benimseyerek onların kurallarına göre oynamayı yine reddediyorsunuz. Parmağınızı bile kıpırdatmadan bir duruş sergiliyorsunuz. Onlara sözlerime değmezsiniz demiş oluyorsunuz. Ve bu sadece durumu kontrol etmekle ilgili değildir. Bu enerjinizi geri kazanmakla ilgilidir. Sessizlik bir filtre gibidir. Başkalarının size yansıtmaya çalıştığı olumsuzlukları engelleyerek huzurunuzu sağlam tutar. Her kaba yoruma, her pasif agresif iğnelemeye yanıt verme ihtiyacı hissetmeyi bıraktığınız an kendinizi özgürleştirirsiniz. İnsanların iç dünyanıza erişimine izin vermeyi bırakır ve kendi şartlarınıza göre yaşamaya başlarsınız. Size karşı dürüst olacağım. Sessizliği kullanmayı öğrenmek benim için kolay olmadı. Eskiden kendimi savunmazsam zayıf ya da pasif görüneceğimi düşünürdüm. Ama ilginç bir şey fark etmeye başladım. Bana saygısızlık eden insanlara ne zaman yanıt versem sonunda tükeniyor ve hüsrana uğruyordum. Ya söylememem gereken bir şey söyleyip durumu daha da kötü hale getiriyor ya da tartışmaktan kaçındığım için kendimi ezik gibi hissediyordum. Güçsüz ya da zayıf biri gibi.
Bunun sebebini de Seneca açıklıyor. Nasıl susacağını bilmeyen, nasıl konuşacağını da bilemez. Seneca'nın da dediği gibi dilimi tuttuğumda, yorumlarının beyaz gürültü gibi geçip gitmesine izin verdiğimde kendimi daha hafif, daha güçlü, daha kontrollü hissettiğimi fark ettim. Sanki tepki vermek yerine sessizliği seçtiğim her seferinde gücümün bir parçasını geri almış gibiydim. İşte size bir meydan okuma. Bir dahaki sefere biri size saygısızlık ettiğinde sadece durun. Derin bir nefes alın, gözlerinin içine bakın ve hiçbir şey söylemeyin. Bırakın sessizliğiniz kendi adına konuşsun. Ne kadar rahatsız olduklarını ve sizin için ne kadar özgürleştirici bir his olduğunu görünce şaşırabilirsiniz. Sessizliği cevabınız olarak benimseyin. Özellikle de üstüne bastırarak söylüyorum. Öfke zamanlarında. Çünkü öfkeyle söylenmiş bir söz ya da hareketin sonuçları çoğu zaman nedenlerinden daha fazla can yakar. 3. Kendinizi açıklamayı bırakma sanatı. Epiktetos bir keresinde, "Konuştuğum için sık sık pişman oldum ama sessizliğim için asla" demişti. Her seçimin bir gerekçe gerektirdiği modern dünyamızda, stoacı felsefe bize derin bir özgürleşme sunar. Açıklama yapmadan seçim yapma hakkı. Bu yöntem pek çoğumuzun can alıcı noktalarına dokunacak. Seçimlerinizi açıklamayı bırakın. Cidden kaç kez kendiniz için bir karar verdiniz, ancak biri size hemen sormaya başladı. Neden? Neden bunu yaptın? Neden oraya gitmedin? Neden bunu kabul ettin? Özellikle de mirasınızı planlama hakkına sahip olduklarına inanan akrabalarınızdan neden hala evlenmedin sorusu gibi. Marcus Aurelius bize şunu hatırlatır. Eğer hiçbiri konu hakkında bir şey bilmiyorsa, 10.000 kişinin fikrinin hiçbir değeri yoktur. İnsanlar yaptığımız her şey için bizden bir açıklama bekliyorlar. Çünkü buna hakları olduğunu sanıyorlar. Ve işte dürüst gerçek. Bu hakka sahip değiller. Seçimleriniz size aittir ve hayatınızı nasıl yaşadığınız konusunda kimseye bir açıklama borçlu değilsiniz. Kulağa tartışmalı gelebilir. Ancak kabul edelim. Eğer birisi seçimlerinizi sorguluyorsa, genellikle anlamaya çalışmıyordur, yargılamak istiyordur. Delikler açmaya, çatlaklar oluşturmaya, kendinizden şüphe duymanızı sağlamaya ya da kendi kararlarınız hakkında ikinci kez düşünmenizi sağlayarak kendilerini daha iyi hissetmeye çalışıyorlar. Ve ne var biliyor musunuz? Bu oyunu da onlarla oynamak zorunda değilsiniz. Kendinizi açıklamayı bıraktığınızda özerkliğinizi geri alır ve onlara hayatınızın tartışmaya açık olmadığını gösterirsiniz. Siz karar verirsiniz çünkü seçimleriniz sadece size aittir. Epiktetos'un öğrettiği gibi kendisinin efendisi olmayan hiç kimse özgür değildir ve ustalık, açıklama yapmadan seçim yapma hakkını talep etmekle başlar.
İnsanların neden ilk etapta bir açıklama beklemeye bu kadar hakları olduğunu düşündüklerini biraz daha derinlemesine inceleyelim. İnsanlar seçimlerinizi sorguladığında, bunun nedeni genellikle kararınızın onların dünya görüşüne meydan okumasıdır. Belki de almaktan korktukları bir risk alıyorsunuzdur ya da belki de çok rahatlatıcı buldukları normların dışına çıkıyorsunuzdur. Bağımsızlığınız ya da işleri farklı yapma isteğiniz onları rahatsız edebilir ve sizden açıklama yapmanızı istemeleri, sizi kendi konfor alanlarına geri sokmaya çalışmalarının bir yoludur. Ama işin püf noktası şu: onların rahatsız olması, sizin onlara güven vermekle yükümlü olduğunuz anlamına gelmez. Hayatınız bir kamu spotu değil. Seçimlerinizi kimseye haklı göstermek zorunda değilsiniz. Batış hikayemden sonra tamamen kendime adayacağım başka bir mesleğe geçiş yaptım. Olanakları çok büyüktü. Filmlerden tutun mimariye, giyimden tutun tasarıma kadar neredeyse her şeyi kapsayan bir iş modeliydi. Ama uzun bir öğrenme süreci ve sürekli tekrar gerektiriyordu. Yaptığım işin ne olduğunu anlayamayan çevremden acayip tepkiler gelmeye başladı. Elbette bazıları gerçekten iyiliğimi istiyordu. Ama diğerleri sadece acılarımdan beslenmeye çalışan kişilerdi. Sürekli neden istikrarlı bir işi bıraktın, üç boyutta neymiş ve bunu nasıl başaracaksın sorularıyla karşılaşıyordum. İlk başta açıklamaya çalıştım. Nasıl daha tatmin edici bir şey istediğimden, nasıl bir planım olduğundan bahsettim. Ancak kısa sürede fark ettim ki ne söylersem söyleyeyim asla yeterli gelmiyordu. Bu durumu Epiktetos yüzyıllar önce çözmüş ve şöyle demişti: Bir insanın bildiğini zannettiği bir şeyi öğrenmesi imkansızdır. Ne kadar çok açıklama yaparsam insanlar beni o kadar çok sorguluyor, delikler açıyor ve kendimi kanıtlamam gerektiğini hissettiriyorlardı. Sonra bir gün yeni bir şey denemeye karar verdim. Birisi, "Peki neden daha garanti olan bir iş bulmadın?" diye sorduğunda basitçe, "Çünkü ben böyle istedim" diye cevap verdim. Ekstra ayrıntı yok, stratejimin dökümü yok. Sadece basit bir cevap. Ve size söyleyeyim, harika hissettirdi. Ardından gelen sessizlik her şeydi. İnsanlar nasıl tepki vereceklerini bilemediler çünkü seçimlerimi sorgulama güçlerini ellerinden almıştım. Ve ne oldu biliyor musunuz? Sonunda sormayı bıraktılar. Kendinizi açıklamamanın gerçek güzelliği özgürlüğünde yatıyor. Bu kendi gerçeğinizde durmanız, kararlarınızın sadece onları verdiğiniz için yeterli olduğunu bilmenizdir. Eylemlerinizi gerekçelendirmeyi bıraktığınızda, kendinize başkalarının beklentilerinin ağırlığı olmadan otantik bir şekilde yaşama izni verirsiniz. Enerjinizi açıklamalara harcamayı bırakırsınız ve enerjinizi gerçekten istediğiniz hayatı yaşamaya harcamaya başlarsınız. Burada güçlü bir ders var. Hayatınız bir oylama gerektirmez. Her kararın analiz edilmesi veya başkaları tarafından onaylanması gerekmez. Ve kendinizi açıklamayı bıraktığınızda insanlara şunu söylüyorsunuz: Kendi seçimlerimde yeterince eminim, sizin onayınıza ihtiyacım yok. Bunu bir düşünün.
En son ne zaman kendine gerçekten güvenen bir insanın başkaları için kararlarını açıkladığını gördünüz? Muhtemelen hiç. Çünkü hayatlarına sahip çıkan insanlar dışarıdan onaylanmaya ihtiyaç duymazlar. Önemli olan tek onayın kendilerininki olduğunu bilirler. Bakın, ben de o yollardan geçtim. Eskiden insanları ikna etmek için bir şeyi neden yaptığıma dair çok detaylı sunum yapan kişiydim. Ama zamanla fark ettim ki herkese kendimi açıklamak sadece kendi seçimlerimi sorgulamama neden oluyordu. Bu yüzden kendimle bir anlaşma yaptım. Biri bana bir karar hakkında soru sorarsa kısaca cevap vereceğim. Belki bir veya iki cümle söyleyeceğim. Daha fazlasını isterlerse gülümseyip yoluma devam edeceğim. Ve biliyor musunuz, hayatım çok daha hafifledi. Açıklama yapmayı bıraktıkça kendi kararlarımdan daha emin oldum. Zehirli bir yılan tarafından ısırıldığınızı düşünün. Ne yapardınız? Koşa koşa hastaneye mi giderdiniz, yoksa sizi neden ısırdığını, bunu hak etmediğinizi söylemek için yılanın peşine mi takılırdınız? Bu metafor aklınızın bir köşesinde dursun ve ne zaman bir başkası için açıklama yapma ihtiyacı hissederseniz, doğru seçimi yapabilmeniz için size bir uyaran olsun. İşte size bir meydan okuma daha. Bir dahaki sefere birisi seçimlerinizi sorguladığında açıklama dürtüsüne direnin. Sadece çünkü öyle istedim ya da benim için doğru olan buydu deyin. Sonra bırakın sessizlik konuşsun. Bu basit ifadenin ne kadar güçlü olduğunu izleyin. Kendinizi daha güçlü, daha kontrollü ve kendinizle daha barışık hissedeceksiniz. Ve en iyi kısmı, seçimlerinizin başka birinin onayına ihtiyacı olmadığını fark edeceksiniz. Onlar sadece siz yaptığınız için geçerlidir. 4. Mesafenizi koruma sanatı. Epiktetos bize şöyle öğüt verir. Önemli olan yalnızca sizi yücelten, varlığıyla en iyinizi ortaya çıkaran insanlarla arkadaşlık etmektir. Ancak birbiriyle bağlantılı dünyamızda bu kadim bilgeliği sık sık unutuyor, bizi küçümseyenlerin kutsal alanımızda kalmasına izin veriyoruz. Gerçekçi olalım. Bazen size saygı duymayan insanlarla başa çıkmanın en iyi yolu sadece mesafenizi korumaktır. Kulağa sert, hatta biraz soğuk geldiğini biliyorum ama acı gerçek şu. Herkes hayatınızda ön sıralarda oturmayı hak etmiyor. Ve eğer biri size sürekli saygısızlık ediyorsa, yapabileceğiniz en sağlıklı hareketlerden biri o kişiyle aranıza biraz mesafe koymaktır. Bu, onlardan nefret ettiğiniz ya da dramatik davrandığınız anlamına gelmez. Enerjinizi koruyacak kadar kendinize saygı duyduğunuz anlamına gelir. Mesafenizi korumak kaba olmak ya da insanları görmezden gelmek değildir. Zamanınızı ve enerjinizi nerede ve nasıl harcayacağınızı seçmektir.
Zihninizin bahçesini düşünün. Her bilge bahçıvanın bildiği gibi bazı bitkilerin gelişmesi için ayrılması gerekir. Bu herhangi bir bitkiye duyulan nefretten değil, doğal büyüme düzenine duyulan saygıdan kaynaklanır. İnsan ilişkilerimizde de uygun mesafeyi geliştirmeliyiz. Bu bir terk etme değildir. Seneca'nın anladığı derin bir gerçeği kabul etmektir. Sizi geliştirmesi muhtemel insanlarla ilişki kurun. Birisi sürekli sınırlarınızı aşıyorsa, size kendinizi küçük hissettiriyorsa veya sadece olumsuzluk yayıyorsa, neden onu yakınınızda tutasınız ki? Geri adım atmakta sorun yok. Aslında bu çok önemlidir. Mesafe, duygusal manipülasyon ya da suçluluk duygusundan arınmış bir şekilde olayları gerçekte olduğu gibi görmenizi sağlayabilir. Bir düşünün. Size saygısızlık eden kişileri yakınınızda tuttuğunuzda, onları istedikleri kadar alıp eleştirdikleri ve yargıladıkları zihinsel ve duygusal bir büfeye davet etmiş gibi olursunuz. Sonra da neden kendimizi tükenmiş, endişeli ya da sinirli hissettiğimizi merak ederiz. Kendinizi bu insanlardan uzak tutmak, bir kendini koruma eylemidir. Ruh sağlığınızı korumak, huzurunuzu korumak ve size gerçekten saygı duyan ve sizi yücelten insanlara yer açmakla ilgilidir. Kendinizi bir iş arkadaşınızın katkılarınızı sürekli olarak ince bir alaycılıkla baltaladığı iş yerinizde hayal edin. Ya da bir akrabanızın başarılarınızı elinin tersiyle iltifat ederek görmezden geldiği misafirliklerde. Eğitimsiz zihin. Ama onlar aileden ya da birlikte çalışmalıyız diyebilir. Ancak stoacı zihin, yakınlığın bir zorunluluk olmadığını anlar. İç huzurunuzu bir tapınak olarak düşünün. Birinin çamurlu botlarla tapınağınıza girip kutsal alanınızı kirletmesine izin verir miydiniz? O halde size saygısızlık edenlerin zihinsel mabedinizi çiğnemesine neden izin veresiniz? Mesafe bir silah değildir. Huzur alanınızı tanımlayan bir sınır işaretidir. Eğer sınırlarınızı iyi belirlememişseniz, her zaman kendinizi bir sonraki eleştiriye, daha çok yumruk gibi hissettiren bir sonraki şakaya hazırlamış olursunuz. Farklı bir yaklaşım deneyin. Duyuru yapmayın, onları haberdar etmeyin, onlarla geçirdiğiniz zamanı sınırlayın. Örneğin haftada bir görüşmek yerine ayda bir defa görüşün. Kimsenin duygusal kum torbası ya da sürekli onay kaynağı olmak için burada değilsiniz. Bazen birine artık canınıza tak ettiğini göstermenin en iyi yolu geri adım atmaktır. İşte burada iş derinleşiyor. Mesafenizi korumak, kendi önceliğiniz olduğunuza dair güçlü bir hatırlatmadır. Başkasının size biçtiği rolü oynamak zorunda değilsiniz. Kimseye zihninize, zamanınıza ya da duygularınıza erişme borcunuz yok. Saygısız insanlarla aranıza biraz mesafe koyduğunuzda, kendi iyiliğinizin her şeyden önce geldiğini ifade etmiş olursunuz. Ve bu sadece öz bakım değil, öz saygıdır. Mesafe aynı zamanda size önemli olan ilişkilere, sizi gerçekten yükselten ilişkilere yeniden odaklanma şansı verir. Bir düşünün. Size saygı duyan insanların yanında ne kadar çok zaman geçirirseniz, kendinizi o kadar özgüvenli ve tatmin olmuş hissedersiniz. Sizi yıpratan kişilerle ne kadar az zaman geçirirseniz, düşüncelerinizi, ruh halinizi ve hayatınızı etkilemek için o kadar az alana sahip olurlar. Eskiden iyi davranmasalar bile insanlardan uzaklaştığım için kendimi çok suçlu hissederdim. Ya umursamadığımı düşünüyorlarsa ya da belki de aşırı tepki veriyorumdur diye düşünürdüm. Ancak zamanla kendime mesafe koymanın sadece olumsuzlukları ortadan kaldırmakla ilgili olmadığını, büyümek için alan yaratmakla ilgili olduğunu öğrendim. Saygısız insanlarla arama mesafe koymak için kendime izin vermeye başladığımda yeni bir özgürlük hissettim. Daha fazla enerjim, daha fazla huzurum ve hayatımda kimi istediğime dair daha net bir vizyonum vardı. İşte size meydan okuyorum. Hayatınızda size sürekli saygısızlık eden, sizi küçük ya da tükenmiş hissettiren insanları düşünün ve kendinize sorun. Bana bu kadar erişimi gerçekten hak ediyorlar mı? Sizi anlamayan ve belki de asla anlamayacak olan insanlarla başa çıkmanın yollarını öğrendik. Hayat, sizin değerinizi göremeyen insanlar için eğilip bükülerek geçirilemeyecek kadar kısa. Unutmayın, dik durmak, huzurunuzu korumak ve hayatı kendi şartlarınıza göre yaşamak için kimsenin iznine ihtiyacınız yok. İnsanlar sizi aşağı çekmeye çalışacak, sınırlarınızı test edecek, seçimlerinizi sorgulayacak. Bu sadece içinde yaşadığımız dünya. Ama şöyle bir şey var. Hangi enerjiyi içeri alacağınıza siz karar verirsiniz ve size nasıl davranılacağına dair standartları siz belirlersiniz. Diğer insanlar, biz onlara davrandığımız gibi bize davranmazlar. Biz kendimize nasıl davranıyorsak öyle davranırlar. Eğer kendinize saygı duyuyorsanız, sınırlarınızı bir düşman ordusundan savunuyormuş gibi koruyorsanız, hiç kimse size saygısızlık yapamaz. Marcus Aurelius'un bize ne öğrettiğini hatırlayın. Kanaatini ortadan kaldırırsan, kötülüğe uğradım şikayeti ortadan kalkar. Kötülüğe uğradım şikayetini ortadan kaldırırsan, zarar da ortadan kalkar. İşte Stoacıların dokunulmaz, sarsılamaz kalesi budur. Ama şunu iyi anlayın. Sözler ya da jestlerle yaralanmamayı seçsek de fiziksel tehdit konusunda akıllıca davranmalıyız. Stoacılar kahramanlığı değil, karakter gücünü öğretmişlerdir. Biri bize yumruk kaldırdığında kendimizi korumalıyız. Fiziksel zararı kabullenmenin erdemi yoktur. Bu zayıflık değil, bilgeliktir. Bir stoacı sözlü saygısızlığı, vakur bir kayıtsızlıkla karşılarken fiziksel tehdidi uygun bir kendini savunma ya da geri çekilmeyle karşılar. Ancak şöyle de bir gerçek var ki, stoacılar asla bir fiziki kavganın alevlenmesine izin vermez.
Her şey sizin gücünüze sahip çıkmanızla ve geri kalan her şeyin yerli yerine oturmasına izin vermenizle başlar. Bu yüzden başınızı dik tutun, size hizmet ettiğinde sessizliği kucaklayın ve size hizmet etmeyen şeylerden uzaklaştığınız için asla özür dilemeyin. İzlediğiniz için teşekkür ederim.